Hah, dur dur. Konuşmamız lazım.
Bak Cansucuğum, ben sana bunu söyledim. Bu Kerem de kim?
Hemen peşimden geliyorsun yoksa çok fena yapacağım.
Peki.
Gel.
Evet buyurun Cansu Hanım, sizi dinliyorum.
Ee, yardımına ihtiyacım var.
Nasıl bir yardım?
Şu kum saatini birbirinden ayırabilir misin bu parçaları lütfen? İkisine ayrı ayrı ihtiyacım var.
Cansucuğum onlar ikiye ayrılmazlar. Yani ayrılsalar da bir anlamları olmaz zaten.
Aa, ya ayrılmak istiyorlarsa peki? Bunca zamanı birlikte paylaşmalarına rağmen.
Oo, benzetmeler de müthiş bakıyorum.
Anlamadım, duyamadım. Ayrılmak istiyorlarsa ne olur?
İşte ikisine de yazık olur, ne olacak?
Yan yana büyüyen iki dost, iki kardeş de bu kum saatine benzer. Hiçbir şey onları ayıramaz. Zaman hele hiç ayıramaz. Aksine daha da birleştirir. Bak, Kerem'le çok uzun süren bir dostluğunuz olmuş. Yani bunun eksilerini, artılarını söylemek bana düşmez. Ama yani bunca zorluğu, acıyı birlikte aşmışsınız bu kadar zaman. Şimdi bu dostluğu bitirmek niye?
Ya bak ben anlatamıyorum galiba Cansu. Kerem bana bir söz verdi ya.
E tutacak sözünü. Tutmamış mı bunca zaman? Seni hiç yarı yolda bıraktı mı? Bırakır mı? İki kardeşi dünyada hiçbir şey ayıramaz Mert. Ne yalan ne dolan hiçbir şey. Yani dünya da dursa, zaman tersine de aksa onlar birbirlerinden ayrılmaz. Ama ayrılırlarsa
İkimize de yazık olur o zaman.
neyine güvenip bir de gittin fotoğraflar falan çektirdin ya. Ya Ece görürse röportajı?
Aa, röportaj.
Sen de alışamadın değil mi buralara? Neyse az kaldı, dayanacağız artık.
Mert Bey, Kerem Bey röportajı istemişti. Gazeteciler deşifreye getirdiler.
Sen baktın mı?
Hayır efendim, Kerem Bey kendim vereceğim dediği için ben de şaşırdım ama...
Tamam ben söyledim onu, önemli değil. Sağ ol. Başarılı iş adamı Mert Çalhan'dan üç altın kural. Vefalı ol. Kimseyle ortak olma. Kimseye güvenme.
Heh, deşifreler nerede? Röportajın deşifreleri.
Az önce Mert Bey'in odasına bıraktım.
Ne yaptın? Ortak.
Al. İlk sayfadan başla. Yönetim mali yönetmeliği.
Abi özür dilemeye de mi hakkım yok ya?
Bütün yönetmeliği ezberlemene gerek yok. Önemli olanların altını çizdim ben. Onları ezberle yeter.
Sen tabii ki de kardeşimsin benim.
Geçelim ikinci sayfa, rapor kriterleri.
Ama ortak.
Demek iş hayatındaki yegane kuralın kimseye güvenmemek, öyle mi? Demek ki hep tek başına olmayı tercih ettin. Öyle mi?
Abi çok korkmuştum ya. Yani sen tabii ki de benim kardeşimsin ama korktum abi. Ece ile babaannemle problem yaşayacağım diye korktum. Panik oldum ortak.
Bana ortak mortak deme Mert. Hele ki kardeşim hiç deme.
Ama
Aması maması yok. Ben senin ortağın değilim. Ben sadece bu holdingin sıradan bir çalışanıyım o kadar. Ha başkası olsa çoktan çıkıp gitmişti ama ben gitmeyeceğim. Çünkü söz verdim sana bu işi öğreteceğim diye. Ha öğreteceğim de. Ama sonra arkama bile bakmadan çıkıp gideceğim. Tamam mı bu kadar? Aç şimdi o dosyayı. Aç abi hadi.
ee, diyelim ki bir firma geldi. Böyle o an ihale zamanı değil ama çalışmak karlı. Ne yapacağız?
Hem şirket avukatıyla hem de yönetim kuruluyla haberleşerek hallediyorsun.
Anladım.
Sen önce şu raporları çıkarmayı öğren, onlar sonra.
Ya bunlar ne zaman demiştin sen?
Pazartesi. Üç kere söyledim.
Tamam tamam kızma. Ben gidip bunları halledeyim o zaman.
Aklına bir şey takılırsa sorarsın.
Sağ ol ortak.
Ha. Bir de ikinci kuralı asla unutma. Asla kimseyle ortak olmayacaksın. Tamam?
Tavsiyelerin için çok sağ ol Cansu ama şu an çok işim var.
Şşş, daha seninle işimiz bitmedi.
Ya bugünkü sınavım sensin herhalde benim.
Yürü. Yürü.
Ya Cansu sen de üstüme gelme ne olursun ya.
Bak, eğer Ece gerçekleri senden öğrenmezse onu sonsuza kadar kaybedebilirsin.
Ya söylediğimde kaybedersem? Ya bak Cansu siz beni anlamıyorsunuz galiba. Ben hayatımda ilk defa böyle oluyorum. Ben onu kaybetmeye dayanamam. Hem zaten daha yeni kavuşmuşuz. Bir durun hepiniz birden ya.
Ya işte ben de onu söylüyorum. Her şey sarpa sarmadan git konuş.
Bak Cansu anlatamıyorum ben galiba. Ya sen böyle bir yalanın ne kadar ağır olduğunu biliyor musun?
Biliyorum.
Ha biliyorsun. Bilemezsin. Yani karşısına geçip ben aslında senin aşık olduğun adam değilim demenin ne kadar ağır olduğunu bilemezsin.
Tahmin edebiliyorum. O yüzden yapman lazım. Söylüyorum sana işte, inan bana. Ya eğer Ece'ye karşı dürüst olursan onu kaybetmezsin. Ben bunu sadece ikiniz için söylüyorum. Ya kız daha geçen ne kadar üzüldü. Yani artık tekrar olmasına izin vermeyeceğim bunların. Günlerce ağladı. Üzgünüm ama ya sen gider konuşursun Ece'yle ya da ben gidip her şeyi söyleyeceğim. yirmi dört saatin var.
Cansu!
Cansu sen olmasan ne yapacağım ben?
Geçecek. Hepsi geçecek.
Cansu ben ne yapacağım bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Ya bırakmaya çalıştıkça ayağıma dolanıyor sanki burası. Burası, bu çevrenin sahte insanları. Bataklık gibi, anlatabiliyor muyum sana? Çırpındıkça içine batıyorum sanki. Ve sabrım bitecek diye çok korkuyorum ya.
Ben seni çok iyi anlıyorum.
Kurtulabilecek miyiz biz bundan?
Biz bu hayattan çoktan kurtulduk.
Nasıl?
Birbirimizi bulduk çünkü.
Kardeşim sen haklıydın.
Bana kardeşim kardeşim.
Abi bak bir dinle. Sen bugüne kadar bana ne dediysen, ne yaptıysan hepsinde haklıydın abi. Ben hiçbir zaman bulunduğum yeri hak etmedim.
Ne oldu ya, başına taş falan mı düştü senin?
İşte onun gibi bir şeyler. Bak, bana adam gibi öğret abi bu işi. Tamam mı? O kurula da kendim gireceğim. O koltuğa da ben oturacağım. Ama önce hak etmem lazım abi. Ben bugüne kadar hiçbir şey için çalışmadım ki. Hep hazır koydular önüme yani. Haksızlık bu.
Öyle mi? Hak etmek mi istiyorsun? Bak sana baştan söyleyeyim. Canını okurum senin. Ya yorgunluktan ağlarsın, öyle söyleyeyim.
Kabul kardeşim. Kabul. Zaten başarının tadını çıkarmak için önce yorulmak lazım değil mi? Tamam mı? Şişt, anlaştık mı?
Anlaştık. Bırak. Ya bırak.
Bırakmam.
Mert bırak.
Ya oğlum bırakmam. Allah Allah. Sen beni şimdiye kadar bıraktın mı hiç? Bırakmadın. Ben de seni bırakmıyorum kardeşim şimdi. Ya sen benim kardeşimsin. Yoldaşımsın sen benim. O lafları sana ettiğim için de ben de hıyarın tekiyim abi.
Öylesin.
Şişt. Hadi affettim de oğlum, terledim ya.
Affettim, bırak. Bırak Allah'ın cezası.
Ortak da bakayım.
Ortak.
Ah be.
Kerem Bey, röportajı istemiştiniz.
Teşekkür ederim. Ee, ekibe haber verdin mi?
Geliyorlar.
Güzel.
Ne bu?
Bak bakalım.
Mert Çalhan ve Kerem Özkan'dan üç altın kural. Başarıyı hak et, ekibine güven, her zaman akıl danışabileceğin bir ortağın olsun. Ya oğlum benim derdim böyle bir şey değil ki. Ne gerek
Oo Kerem Bey hoş geldiniz.
Of, iyi ki buradasın ya.
Ay ya sen de ne inatçı çocukmuşsun asistan yani. Tamam öderiz borcumuzu ya, yaparız kahveni, nedir yani, hiç de içimden gelmiyor ama neyse hadi. Ama yani artık yapacağız bir şeyler, borcumuzu ödememiz lazım sonuçta. Evet gerçekten bir kahve borcum vardı sana bak isminin baş harfiyle.
Daha fazla K harfi görmek istemiyorum.
Aa ne oldu sana ya, sen gerçekten kötüsün.
Ya of. Kusura bakma, özür dilerim. Vallahi eline sağlık.
Ya Mert'le bozuştuk işte biraz.
Mert'le mi? Niye, ne oldu ki?
Ya boş ver ya, şimdi anlatacağım yine canım sıkılacak. Gerek yok.
Yani sorunun ne olduğunu bilmiyorum ama çözemeyeceğiniz ne olabilir ki? Siz çok yakın arkadaşsınız.
İhanet.
Nasıl ihanet?
Merhaba. Ben Plaza Life dergisinden Defne Sarı. Mert Çalhan'la röportajımız vardı bugün. Ee, kendisi yok, asistanı burada dediler.
Ee, evet evet. Ee, siz biraz oturun, ben Mert Bey'e ulaşıp hemen geliyorum.
Hayır hayır, hayır. Kimse kimseye ulaşmıyor. Bir dakika. Ee, ben sizinle ilgileneceğim. Siz beni takip edin. Hoş geldiniz. Ben Mert Çalhan.
Ben de Defne.
Hoş geldiniz. Buyurun, dinliyorum.
Öncelikle bu yıllarda arada gelen başarılı girişimleriniz için sizi tebrik ederiz. Ee, sıkça merak edilen bir soruyla başlayalım. İnternette size pek rastlamıyoruz. Yani kişisel bilgilerinize erişmek çok güç.
Ee, bu özel bir tercih tabii ki. Yani ilk gençlik yıllarımdan beri hem babaannem hem de e, yönetim kurulu başkanımız Bedia Çalhan çok titiz davrandı bu konuda. O yüzden hiçbir magazin sayfasında yer almadım. Tabii Fısıltı Gazetesi hariç. Ee, ikinci olarak da hiçbir sosyal mecrada hesabım yok. Ee, çünkü ben sosyal hayatımda değil, yaptığım işlerle gündeme gelmek isteyen bir insanım. Ee, dolayısıyla bir ekip kurdum ve bu ekip sayesinde de beni arattığınız zaman sadece Oliva ile ilgili bilgilere ulaşıyorsunuz. Yani benim kişisel bilgilerime, fotoğraflarıma değil.
Ee, peki bu kadar genç yaşta böyle büyük, bu kadar büyük bir holding, Çalhan gibi ağır bir soyadı. Yorulmuyor musunuz?
Yani yorulmamak için tek bir duygu gerekiyor aslında insana. O da vefa. Yani sizin için yapılanlara karşılık verme isteği. Ama birçok insanda bu duygu yok maalesef. Yani ülkenin en iyi okullarında okumuş insanlar bile kaçıp gidip sahil kasabalarına yerleşiyorlar. E peki kim ödeyecek o zaman sizin için yapılanları? E ben de kaçıp giderim. Kaçmak kolay. Ama birilerinin kalıp çalışması lazım.
E, peki sizce başarının diğer anahtarları neler?
Bakın, zirve yalnız bir yerdir. Ama yalnızlık iyidir. Hiç kimseyle ortak olmayacaksın. İkinci sırrım da bu.
E, son olarak bir sorum daha olacak. İş dünyasında aldığınız en güzel öğüt ya da ders nedir?
Aldığım en iyi ders hiç kimseye güvenmemek. Hani derler ya, seni bağışlayabilecek kadar olgunum ama sana bir daha güvenecek kadar aptal değilim diye. İşte aldığım en iyi ders bu. Hiç kimseye güvenecek kadar aptal olmamak.
Vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz. Dilerseniz fotoğraf çekimine geçelim.
Ya tabii ama e, öncesinde size bir şeyler ikram edelim isterseniz. Bu arada sekreter de röportajı deşifre etsin. Ben de basıma girmeden önce okumuş olurum.
Aa, tabii tabii atalım bilgisayara hemen.
Yanından ayrılmak istemiyorum.
Ben hallederim, merak etme.
Ama o zaman beraber çıkalım.
Ha sen şey... Yok, yok canım, Mert'e bir şey yapacağım yok benim. O kavga yıllar önce verildi.
Ben yine de yanından ayrılmak istemiyorum.
Tamam hadi. Gel.
Çek çek bir de şöyle. Oturuyorum.
Ne yapıyor bu ya?
Mert Bey'imiz yeni hayatına alışıyor belli ki.
Çek.
Peki bunlar ne?
Beyaz ve kırmızı gül.
Ne güzelmiş.
Anlamlarını biliyor musun?
Ee, kırmızı aşk demek, onu biliyorum ama o kadar.
Doğrudur. Ama yalnızca aşk değil. Gurur, şefkat, sürpriz getirir güller. Ben de tam zamanında ekmişim. Sen buraya geldiğine göre.
Nasıl yani, benim için mi ektiniz?
Tabii. Ama işleri var. Sulanmasıydı, bakımıydı. Artık çiçekler senin olduğuna göre onlara gelip sık sık bakman gerek.
Gelirim. <laughs>
Yılmaz'cığım, içeride sana ihtiyacım var. Azıcık gelir misin?
Geliyorum tabii canım.
Ne güzel bir ailen var, çok şanslısın.
Sen şanslısın asıl. Baksana nasıl sevdiler seni. Kendi içlerinden bildiler. Hadi ne söyleyeceksen söyle, merak ediyorum.
Ee, ben bir elimi yüzümü yıkayayım sonra konuşalım, tamam mı?
Tamam, tamam. Tamam, yapabilirsin Cansu. Yapabilirsin, anlayacak seni, bırakmayacak. Çok iyi anlayacak. Sakin ol, sakin ol. Sakin ol, yapabilirsin. Ya ne yapıyorsun? Annenlerin evindeyiz.
Gel buraya. Gel buraya gel. Ya hadi söyle. Ya Cansu benim, neden korkuyorsun? Hadi söyle.
Ee, öncelikle sen de şunu bil, tamam mı? Senin adın da buraya kazılı.
Ya söyle hadi hadi.
Ya bak.
Sen devam et, annem açar.
Ha Mert'im. Hoş geldin. Tam zamanında geldin. Misafirimiz var bizim de.
Oo, bakıyorum bana hiç haber verilmiyor. Kimmiş o misafir? Hı? Bana bak. Ama bu pişilerden yapmadın değil mi?
Yok yapmadım. Başka bir şey yaptım ama senin payını ayırdım. Hadi gir içeri, Kerem'in odasındalar.
Ha bir de öyle odaya kapanmalı falan yani. Dur ben alırım onun aklını şimdi dur.
Ya ben de sana karşı tam dürüst olmadım aslında. Ben...
Kardeşin
Oğlum ne işi var Cansu'nun burada?
her şeyi biliyor. Dün olan her şeyi anlattım ben ona.
Anlattın mı?
Evet biliyorum doğru değil. Bekleyeceğiz dedik ama... O benim kız arkadaşım, yalan söyleyemem.
Ya çek elini ya.
Ya ne oluyor, manyak mısın sen? Geç şuraya otur konuşalım.
Ya ne konuşacağız abicim, ne konuşacağız? Ha? Nasıl anlatırsın sırrımızı Cansu'ya?
Kerem, Mert, oğlum bir şey mi oldu?
Burada değil. Yok bir şey anne, iyiyiz. Çık dışarı. Çık.
Ya sen nasıl benim bütün geleceğimi riske atarsın ya? Abi biz daha dün konuşmadık mı? Anlaşmaya devam edeceğiz demedik mi?
Ya onun kötü bir niyeti yoktu.
Bak seni severim Cansu. Kalbini kırmak istemiyorum ama bu Kerem'le benim aramda karışma o yüzden lütfen.
Zaten bana konuş. Sen ne yapıyorsun? Ya Mert ben sana demedim yeter bu yalan demedim mi? Ha? Ben sevdiğim kıza yalan söylemek istemiyorum artık demedim mi? Sen bunun nesini anlamıyorsun ki?
Ha, sevdiğin kız geldi, dostluk bitti öyle mi?
Saçma sapan konuşma Mert, benim kafamın tasını attırma.
Ne olacak kafanın tası atarsa Kerem? Ha? İşten mi atacaksın beni? Onu sen yapamazsın Kerem Bey. Ben yapabilirim kardeşim.
Yapma bunu.
Yaparım. Böyle kafana göre anlaşma bozuyorsan kim olduğunu unutmuşsun demektir Kerem. Hatırlatayım, ben patronum. Sen de çalışansın. Tamam mı? Ben emri veririm, sen uygularsın, o kadar.
Biliyorum ben çalışanım. Da ben ondan önce bizi kardeş, dost, yoldaş bildim. Oyunumuz gibi o da yalanmış demek ki.
Kerem.
Baba dur, hiç sırası değil şimdi.
Kerem! Gel benimle.
Cansu, ne oldu kızım?
Önemli bir şey yok. Biraz sürtüştü Mert'le Kerem.
Aa, tamam canım, onlar öyle kavga da ederler, barışırlar da. Hadi gel biz seninle içeride çay içelim.
Ne bağırıp duruyorsunuz kızın yanında?
Ya yok bir şey baba, tartıştık işte.
Onu anladık. Mesele ne?
Baba Allah aşkına üstüme gelme ya. Tartıştık diyorum işte, yok bir şey.
O zaman ben anlatayım, sen dinle. Bediye Hanım ve Mert bizim patronumuz. Yıllardır onlardan ekmeğimizi kazanıyoruz.
Biliyorum.
O kadar da değil. Seni en iyi okullarda okuttu. Beş kuruş harcatmadı bize. Zor günlerimizde hep ona koştuk. Onlar ailemiz bizim.
Onu da biliyorum.
Ama, ama benim bir tek oğlum var. Bir tek gözümün bebeği. Onun da nelere katlandığını en iyi ben bilirim. Eğer o çocuk oğlumun gururunu incittiyse, onun boynunu eğdirdiyse bütün köprüleri yıkarım ben.
Şimdi Bediye Hanım'ı arıyorum ben.
Dur, dur baba dur dur. Dur, kimseyi aramana gerek yok, dur.
Ben, ben oğlumu sokakta bulmadım.
Oğlum, ben sınırımı da yerimi de çok iyi biliyorum. Öyle kimsenin köprüleri yıkmasına falan gerek yok. Öyle ki sizi asla karıştırmam zaten.
Peki ne yapacaksın şimdi?
Kerem gibi olacağım. Bugüne kadar ne yaptıysam onu yapacağım. Dedim ya sınırlarımı iyi bilirim ben yani. E madem sonuna geldim, Kerem gibi bitireceğim.
Ben buradayım oğlum. Dayanamadığın yerde gel bana. Yaslan babana. Ben hep senin yanında olacağım.
Ee, daha daha nasılsın yavrum? Annem baban nasıllar?
Şahaneler.
Biraz nefes alayım, sen de otur hadi.
Ha Kerem çıktı.
Ay çıktı mı? Ben de çıksam size ayıp olur mu?
Ayıp falan olmaz. Hadi çık düş peşine.
Tamam.
Öpeyim seni. Yine gel ama. Tamam mı?
Tamam, hiç merak etmeyin. Çok teşekkür ederim her şey için.
Hadi koş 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 koş.